Göktuğ, ne yapacağız?
Dad.
Ne yapıyorsun annem sen şimdi?
E.
Ev mi yapalım?
M.
Peki burası ne? <laughs> Ne? <laughs> Evin nesi burası?
A.
Ne?
A.
Aha ne? <laughs> Sen de bilmiyorsun değil mi? Hadi bakalım nasıl olacak evin. Yardım edeyim mi? Göktuğ, yardım edeyim mi? Kendin mi yapmak istiyorsun annem? Tamam, şunlar ne?
Bir. Tak.
Pencere. Tepeye mi takacağım pencereyi? Olmaz değil mi oraya?
Ses tatlı.
Oldu mu sence?
Anne.
Annem. Nereye taktık pencereyi bakayım. Evet, oraya oldu.
Bak. Anne bir. Anne.
Annem.
Aba.
Arabalı ev mi yapacak, yapacaksın yoksa Göktuğ?
A.
Araba takalım mı eve? Ha?
Üç.
Takmayalım mı?
Üç tatlı.
Bakalım.
Beş.
Ha, penceresi nereye gitti? Yıkılmış <laughs> pencere. Hadi oraya tak.
Tatlı.
Kapı tak bir de. Evin kapısı olmayacak mı? Ben takayım mı kapısını? Oğlum tepeden kapı mı olur? <laughs> Biz tepeden mi giriyoruz eve? Eve yukarıdan mı giriyoruz biz?
He.
Nereden giriyoruz?
Tak.
Ben takayım, tamam. Taktık mı kapıyı?
Evet. Piç yok.
Başka yok mu pencere vardı?
Gitti.
Nereye? Bak arkanda var. Gördün mü? Onu bence şuraya tak. Bir de burada olsun pencere. Olur mu? Takamadım. Bekle, takacağım. O büyük oldu değil mi? Büyük kapı takalım. Kapı değil mi o? Hadi tamamla evini.
Bak.
Bakayım annem.
Büyük.
O büyük oluyor değil mi?
Küçük.
Evet, onlar küçük.
Ama. Ama.
Kapı açma yeri.
Üç.
Tamam, hadi tamamla evini.
Tatlı.
Zor mu taktın? Göktuğ bu kimin evi annem?
Çiçek tatlı.
Taktın.
Var. Amik. Vay.
Ne renkti o?
Vay.
Mavi. Hadi tak bakalım maviyi.
Dede.
Ha.
Ateş. Tatlı. Ateş.
Ters mi olmuş? Yok annem ters değil. Bakayım. Değil. Tamam çevir tersi. Değil mi? Ha.
Ateş.
Annem. Ne yapalım şimdi? Yardım edeyim mi ben sana? İstiyor musun yardım? Kendin mi yapacaksın?
Bak, bak, vay. And
Göktuğ bu ne renk?
bye.
Hangisi mavi?
Mm.
Mavi mi o?
Hmm.
Şaka yapıyorsun değil mi beni, bana?
Patadak.
Neydi bu?
Patadak.
Portakal. Portakal ne renk? Göktuğ.
Ami, ami.
Onu sen bil.
Anne.
Hadi.
Çiçi.
Evet yeşil. Aferin sana. Bu da turuncu, tamam mı? Portakal turuncu renk olur. Tamam mı?
Toto potato.
Ha, Göktuğ ona portakal mı diyecek?
Ah.
O neydi?
Çiçi.
Sarı.
Çiçek.
O yeşil. Bak o yeşil, o da sarı, tamam mı?
Çiçek.
Ha, çiçek rengi. Öyle mi? Hadi öyle olsun bakalım. Bana bir de kırmızıyı gösterir misin Göktuğ? Aferin sana. Neydi?
Çiçek.
Kırmızı.
Aa.
O da kırmızı çiçek, öyle mi?
Hı.
Hadi tamam. Hadi tamamlayalım evine. Ben de yardım edeyim mi anneciğim? Ha? Yardım edeyim de çabuk yapalım mı?
Tatlı.
Taktın mı?
Bir.
E, pencereyi zor taktık. Niye çıkardın? Tamam, o da öyle dursun. Bunu da kenarına taksak. Olmaz mı? Pencereyi tutardı. Göktuğ, tamamladık mı annem evi? Bakalım nasıl olmuş evin? Neler var evinde bir say bana hadi.
Çiçek.
Fil var.
Altı var.
Gergedan.
E, tatlı.
<laughs> Evin çatısı.
O neydi?
Bir.
Gepçende mi var? Bu ne?
Apa.
Araban da var.
C.
Gepçen de var evinde. Ne yapıyorsun sen o gepçeyle? İşe mi gidiyorsun yoksa Göktuğ? Sen gepçeci misin? He.
D.
Bak eve ağaç da dikmişsin Göktuğ. Değil mi? Ne ağacı o?
N. C.
Pe ha merdiveni var.
D. D.
Fil eve mi giriyor yoksa Göktuğ? Evin içine bakıyor değil mi? Dursun sonra girsin bence eve.
N. It was.
Uykusu mu gelmiş filin? Eve mi girmek istiyor? Dışarıda uyusun bence fil. Evin çok güzel olmuş. Bakalım penceresi nerede evin? Bakalım penceresine. Orada bir de arkada var herhalde penceresi değil mi?
Mak butter and it was.
Kapısı mı? Göktuğ fil girdi mi içeriye?
Uh-uh.
Bakayım mı nerede? Pencereden bakıyor Göktuğ. Nereden girdi fil?
Anne. Anne. Anne.
Uyusun orada. Pencereyi yıktın annem.
Anne.
Uyudu mu Göktuğ filin?
Bye bye. Bye bye.